Kıymetli dostlar, hepinize selamlar. Öncelikle bugünkü kapanışın negatif olmasından dolayı endeksle ilgili bir video çekmek istedim. Daha doğrusu video çekme gereği duydum. Çünkü bugünkü kapanış ve Bankof'un geçen haftadan bu yana yapmış olduğu satışlar maalesef ki piyasa için olumsuz ve kamuda tasarruf planının açıklanmasıyla beraber sermaye piyasasındaki paranın farklı bir şekilde kontrol edileceğini düşünüyorum. Bununla ilgili sizlere kısa bir videoda endeks ve piyasalarla ilgili yorumumu aktaracağım. Kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. 25 Mayıs Cumartesi günü birebir VIP şeklinde yapacağım. Borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimi gerçekleştireceğim. Eğitimde kendi daha doğrusu uygulamış olduğum trade stratejisi, orta ve uzun vadede hisse seçimleri, pozisyon açma, pozisyon kapatma ile ilgili bir eğitim olacak. Sonrasında algoritmik trade eğitimi gerçekleştireceğiz. Eğitim bittikten sonra WhatsApp'ta bir eğitim grubumuz var. Bu eğitim grubunda daimi olarak, yani ömür boyu sizlere destekte bulunmaya devam ediyorum. Gün içi hisseleri, haftalık tarama listeleri, salı tarama listeleri ve model portföydeki pozisyon açtığım hisseleri WhatsApp eğitim gruplarından paylaşıyorum. Eğitime katılmak isteyen dostlarım iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. X hesabım Yaman Altıra İhsan hesabını takip ederek gün içerisindeki paylaşımlarımı buradan inceleyebilirsiniz. Takip etmeyi ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve borsadaki psikoloji ve stratejiyle ilgili hem kişisel gelişim alanında hem de borsayla temel anlamda paylaşımlarımı Instagram hesabım üzerinden yapıyorum. Instagram hesabım İhsan Yaman hesabını takip ederek paylaşımlarımı inceleyebilir. Sayfayı takip edip ve paylaşımları beğenirseniz mutlu olurum. Şimdi asıl işimize gelelim. Biraz devrik cümle kullanmaya başladım. Çünkü endeks beni bugünkü kapanışta birazcık korkuttu. Yani bu endeksin kapanışı çok da hoşuma gitmedi. Geçen haftadan bu yana endeksle ilgili hareketleri, özellikle yabancı kuruluşların trade hareketlerine baktığım zaman çok da hoş hareketler söz konusu değil. Evet, yabancı payı arttı, yabancı takas oranında bir yükselme söz konusu. Fakat daha öncelerinden hatırlayın, yabancı takası artmasıyla beraber bizim borsamızda istediğimiz gibi hareketler oluşmadı. Daha aksine yabancı önce piyasayı bastı ve sonrasında ise yukarı götürdü ama bizim yatırımcımız maalesef bu süreçte malsız kaldı.
Şu an yapmamız gereken olay sadece tekniğe riayet etmek olacaktır sevgili dostlarım. Şimdi grafik üzerinde göstereceğim. YouTube kanalım İhsan Yaman TV, kanala abone olabilir. Buradaki zil tuşundan bildirimleri açarak paylaşımlarımı inceleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. <clears throat> Ve şimdi gelelim endeksteki özellikle haftalık görünüm. Dünkü videoda, yani haftalık tarama listesi videosunda sizlere anlatmış olduğum olay şuydu. Kapanış 10.218 seviyesindeydi. Bizim yakın destek noktamız 10.213 desteğiydi ve bugün itibariyle 10.213 desteğini kırdık. Maalesef ki bu seviyenin altındaki kapanışlar bizi kısa vadede güç kaybetmeye neden oldu. Güç kaybetmeye devam ederse bundan sonra yapmamız gereken, daha doğrusu takip etmemiz gereken endeksteki önemli destek rakamlarını aktaracağım sizlere. Şimdi orta ve uzun vadede öncelikle takip etmemiz gereken en önemli rakamlardan birisi burada görmüş olduğunuz 9868 desteği olacaktır. Bu rakam kırılmadığı sürece endeksin orta ve uzun vadeli görünümünde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Fakat şimdi bugünkü oluşan bu düşüşle beraber orta ve uzun vadede kullanmış olduğum göstergeye de dikkat edecek olursak burada bir yorulma ve burada bir tuzak söz konusu. Bu geri çekilmenin yaklaşık 9000 seviyelerine kadar oluşabileceğini tahmin ediyorum. Yani genel olarak orta ve uzun vadeli trend bozulursa 9000 seviyelerine kadar bir düzeltme olabilir. Ama şu an itibariyle baktığımızda bugünkü kapanış negatif ama 9868 desteği kırılmadığı süre boyunca çok da ciddiye alacak, çok da korkulacak bir şey olmadığını da ifade etmek istiyorum. Yukarı yönlü hareketlerde artık güç kazanmamız için orta vadede öncelikle 10.213 direncini kırmamız ve sonrasında 10.582 direncini test etmemiz gerekecek. Şimdi 10.213 bizim için dün destekti. Bundan sonra direnç oldu. Niye? Bugünkü kapanış 10.213 desteğin altına geldi ve kapanış 10.055 seviyesinde oldu. Yarın itibariyle yukarı yönlü hareketlerde 10.213'ün kırılması bize bir nebze güç kazandırır ve bir nebze rahatlamamıza neden olacaktır. 10.213 yarın takip edeceğimiz önemli bir rakam olacak sevgili dostlarım. <clears throat> Yukarıda özellikle 10.213 kırılmasıyla beraber endeksteki işlem hacmi, bunu bütün videolarımda defalarca sizlere aktardım. Endekste artık yukarı yönlü hareketlerin güç kazanması için ve devamı için 150 milyar işlem hacmine ulaşmamız lazım. Yani şu anki hareketler güçsüz ve yetersiz hacimle oluşuyor. O yüzden biz de belli bir noktayı test edip geri geliyoruz. Günlük işlem hacminin 100-150 milyar bandında olması lazım ki Ağustos ayında 12.000 hedefimize gelelim. Ve dünkü videoda bahsettiğim gibi endekste yukarı yönlü hareketlerde çok bir marj görmüyorum. Yani 11.500 12.000 seviyeleri maksimum göreceğimiz rakamdır. Endekste sert hareketler için öncelikle göstergelerimizin ve trend olayının dip yapması gerekecek. Dip yapmadığı sürece hisse bazlı hareket etmekte fayda görüyorum. Şimdi mesela bu noktada görmüş olduğunuz gibi bir düşen trend, sonrasında göstergenin de dip noktasından yukarı yönlü bir onay vermesi ve sonra burada görmüş olduğunuz gibi 4800 seviyesinden yukarı yönlü bir hareket gördük. Şimdi aynı senaryoyu daha yenilerde dikkat edin 7900 seviyelerinde test ettik. Şu an göstergelerin momentumunun aşırı şiştiği ve aşırı al seviyesinin olduğu noktalardayız. O yüzden çok dikkatli olmamız gerektiğini yine üzerine basarak ifade etmek istiyorum sevgili dostlar. Ve gelelim bugün özellikle BIST 100 endeksinde Bank of America ve günlük grafiği yorumlayalım. Şimdi bugünkü işlem hacmi kapanışımız 93 milyar 487 milyon olmuş. Yani totalde yapılan alış satış işlem hacimleri 93 milyarla kapatmış. Şimdi Bank of America bugün ne yapmış ona bakalım. Bank of America'nın gün içerisindeki hareketleri maalesef ki endekste çok büyük baskı oluşturuyor. Bugün itibariyle baktığımızda 2 milyar 764 milyon net satış yaptığını görüyoruz Bank of America'nın. Bu olay geçen haftadan bu yana aynı devam ediyor ve Bank of'un artık hacimleri çok ciddi derecede artmaya başlıyor. Yani bunun arkasında ne gibi bir plan var? Yani bu kadar yüklü satışlarda ne bekleniyor? Şu an onu çözmek çok zor ama biz en azından teknik olarak hareketlerimizde stop olarak bu yani eğer ki bir haber kaynağı ya da farklı bir durum varsa teknik olarak destek altında stop olarak oluşacaksa büyük düşüşten kurtulabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Bank of America'nın 2 milyar 764 milyon net satış yaptığı hisselerin başında Akbank, Tüpraş, Şişe, Dohol ve Halk Bankası geliyor. Alım yaptığı hisselere baktığımızda Ford Oto'dan 103 milyon TL'lik almış. Aslında alış ve satışlara baktığımızda yani bu noktada dikkat edin. 760 milyon TL net hacimle Akbank'ı satarken 103 milyon net hacimle Ford Oto alıyor. Aslında alımları da çok cılız kalmış. Yani alış ve satış hacmine baktığımızda maalesef ki alımları çok cılız kalmış satışlara göre. Şu an itibariyle 2 milyar 764 milyon bugünkü satışı. Geçen hafta da aynı şekilde satışlar söz konusu olmuştu ve ister istemez endeksin gücünü aşağı yönlü çektiğini ifade etmek istiyorum. Burada bundan sonra teknik olarak dikkat etmemiz gereken önemli rakamlar var. Şimdi endeksin kapattığı nokta 10.055 seviyesi. Şimdi kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. 10.010 son destek olarak görebiliriz burayı. 10.010 altında zaten 10.000 psikolojik rakamının kırıldığını söyleyebiliriz. Geri çekilmelerde ikinci destek noktası ise 9875 desteği önemli rakam olacaktır. Şimdi bu rakamların kırılmasıyla beraber artık endekste güç kaybetme olasılığı artacağı için düşüş de sertleşecek. O yüzden kendinize bir stop seviyesi belirlemeniz ve belli bir seviyenin altında da pozisyon kapatarak hareket etmenizde fayda görüyorum. Yine illaki pozisyon taşımayı düşünüyorsanız hisse özelinde pozisyon taşımanızı ve hisse özelinde analiz yaparak pozisyon taşımanızı tavsiye ediyorum. Yani şu nokta itibariyle baktığımızda mavi çizginin 9875 desteğinin kırılması endekste görmüş olduğunuz 50 günlük ortalamasına kadar bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Bu seviyede tam olarak 9400 seviyesine tekabül etmekte. Şimdi endekste geri çekilmelerde takip edeceğimiz rakamlar bunlar. Yukarı yönlü gün içerisinde rahatlamamız için ilk nokta pivot direncin üzerinde kalmamız olacaktır. Bakın dikkat edin. Buradaki yeşil çizgi 10.248 seviyesi. Endekste rahatlamanın devamlı olması ve piyasanın güç kazanması için 10.248 pivot direncin üzerinde olması gerekecek ve bu direncin üzerinde 3 günlük kapanışlar endekse güç kazandıracaktır. Yani bir barın bir günlük 10.248 üzerine atması ve sonra tekrardan o seviyenin altına gelmesi güç kaybını artırır. O yüzden 10.248 direnci üzerinde 3 günlük kapanışlar bizler için önemli olacak sevgili dostlarım. Ve son güncel olarak baktığımızda pivot direncinin üzerinde çok fazla kalamamamız bize güç kaybına neden oldu. Burada 3 kere 10.352, yani bu pivot direncin üzerindeki pembe direnci 3 kere test ettiğimizi gösteriyor. Başarısız olup ve bugünkü geldiğimiz 10.055 seviyesine kadar geri çekildiğini gösteriyor. Şimdi göstergeleri yorumlamamız gerekirse günlük olarak endeksteki bugünkü geri çekilmeyle beraber MACD indikatörümüz negatif. MACD indikatöründe biliyorsunuz ki yani şu seviyeler özellikle işte aşırı alımın olduğu seviyeler. Daha önce de burada bir satış söz konusu olmuş. Daha doğrusu trend yönün aşağı yönü döneceğinin sinyalini burada vermiş ve görüyorsunuz ki son oluşan nokta bu şekilde. Şimdi uzun zamandır yani burada 4 Nisan'dan itibaren devam eden yükseliş trendi bu nokta itibariyle 13 Mayıs itibariyle bozulduğunu görüyoruz. İlk dikkat etmemiz gereken nokta bu.
MACD indikatörüyle beraber benim kullanmış olduğum ve eğitimlerde üzerine basmış olduğum MACD-S indikatörü de çok önemlidir. Birazcık <clears throat> MACD'ye göre hızlı hareket eder ama trendin gücünü gösterir. Burada da 7 Mayıs itibariyle trend yönünün yukarı, daha doğrusu aşağı yönlü onay aldığını gösteren bir nokta. Yani güç kaybettiğini gösteren ikinci bir nokta. Şimdi MACD olumsuz, MACD-S olumsuz ve kullanmış olduğum bir indikatör daha DA indikatörü. Burada DA indikatörü aslında hacimle korelasyonlu bir indikatördür. Şu an için baktığımızda yani şu seviyelerde 19 Mart seviyesinde para girişiyle beraber trend yönünün yukarı yönü döneceğinin sinyalini veren indikatör de şu an itibariyle baktığımızda aslında pozitif gibi görünse de bir güçsüzlük söz konusu. DA indikatör de bize dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Ve son olarak Stochastic Slow indikatörü. Burada kendi parametrelerimi kullanıyorum. Şimdi dikkat edin, bu nokta 28 Mart itibariyle bir al sinyali oluşturmuş ve 28 Mart'tan bu yana 10 Mayıs itibariyle de sat sinyali oluşturmuş. Hem trende bakıyoruz, hem göstergelere bakıyoruz, hem de piyasadaki yapıcıların hareketlerine baktığımızda şu an için elimizde pozitif bir durum söz konusu değil sevgili dostlarım. O yüzden dikkatli olmanızda fayda görüyorum. Endeksteki son durum ve göstergelerdeki son durum bu şekilde. Benden nacizane tavsiyedir size, destek altlarında stop olduktan sonra elinizdeki hisse özelinde analiz edip hissedeki destek rakamlarına göre pozisyonlarınızı kapatabilir, pozisyonlarınızı açabilirsiniz. Ama şu an için açıkça ifade etmek gerekirse BIST 100 endeksinde maalesef ki işlerin iyi gittiğini söylemek yanlış olacak sevgili dostlarım. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ben nacizane sizleri uyardım. Teknik olarak dikkat etmeniz gereken noktaları rakamsal olarak sizlere aktardım. Bundan sonrası tamamen sizlere kalmış. Bundan sonra tamamen sizlerin tasarrufuna kalmış bir şeydir. Videoyu kapatmadan önce yine bir hatırlatma yaparak videoyu kapatıyor ve yarınki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. 25 Mayıs Cumartesi günü borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimi gerçekleştireceğim. İstanbul'da olacak, kendi ofisimde gerçekleştireceğim. VIP birebir şeklinde eğitimler olacak. Sınıflar 4 kişiliktir. Maksimum 4 kişilik sınıflarda eğitim yapıyorum. Eğitimde kendi trade stratejimle beraber orta ve uzun vadede hisse seçiminde dikkat ettiğim noktalar, bunları aktarıyorum. Ve eğitimin sonunda algoritmik trade ile ilgili bir eğitim yapıyoruz ve sonrasında WhatsApp eğitim grubundan sizlere ömür boyu destekte bulunmaya devam ediyorum. Eğitime katılmak isteyen dostlarım iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler.
X hesabım Yaman Alt ve İhsan hesabını takip etmeyi ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Instagram hesabım İhsan Yaman, sayfayı takip etmeyi ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve YouTube kanalım İhsan Yaman TV, kanala abone olmayı ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki video salı tarama listesinde. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.